Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Not So Berry Challenge için Mint jenerasyonunu yapacağız sizinle beraber. Bu challenge'ı yapıp yapmamak konusunda birazcık kararsızdım. Çünkü çok fazla Simmer'ın challenge'ı yaptığını biliyorum. Hem Türk hem yabancı olarak. Ama bence hani her Simmer'ın oynayış tarzları, CC'lerinde ve modlarında farklılık olduğu için belki ilginizi çekebilir diye düşündüm. Bu yüzden birazcık risk alıp başlamaya karar verdim challenge'a ki benim de çok sevdiğim ve çok severek oynadığım bir challenge gerçekten. Eğlenceli bulduğum bir challenge kısacası. Kanalda birden fazla challenge'ı aynı anda götürmeyi planlıyorum. Mesela Not So Berry Challenge'ın yanında eğer hoşunuza giderse ya da ilginizi çekerse Disney Legacy Challenge yapmayı planlıyorum. Çünkü çok fazla Simmer'ın yapmadığını gördüm. Yani en azından benim denk geldiğim yoktu. Ve yüzyıllar yani Decades Challenge'ın Extreme versiyonunu yapmayı planlıyorum. 1300'lü yıllardan başlayan versiyonunu. Bunlar için de tabii ayrı ayrı modlar ve CC'ler indirmek gerekiyor. Bunları eğer paylaşmamı isterseniz videoların altında yorum olarak atarsanız bütün CC'lerimi, bütün modlarımı sizinle seve seve paylaşırım. Şu an burada yaptığımız Mint kızımızın ismi Mackenzie olacak. Ve birazcık sert bir görüntüsü olmasını tercih ettim. Neden bilmiyorum ama birazcık bilmiyorum, böyle insanlardan nefret eder tarzı olmasını yani kafamda öyle canlandırdım diyeyim. O yüzden onu yapıyoruz. Tabii şu anda pek sert gözükmüyor. Çok tatlı gözüküyor bence. <laughs> Not So Berry Challenge için bu arada şöyle söyleyeyim. Renk şeylerini saçlarında, gözlerinde, kıyafetlerinde ve ev ortamında kullanmayı düşünüyorum. Ve her rengin, her jenerasyonun kendine ait bir hayvanı olmasını istiyorum açıkçası. Onları birazcık temsil eden, onların karakterlerine uygun hayvanlar olmasını istiyorum. Bu yüzden bol bol hayvanlara da bakacağız. Kedilerimiz, köpeklerimiz olacak. Başka. Ve mesela ilk jenerasyonumuz mint rengi. İkinci jenerasyonumuz rose rengi, yani kırmızı renk. Kırmızı renk jenerasyonumuzun göz rengi mint rengin jenerasyonumuzun göz rengiyle aynı olmasını istiyorum. Çünkü hani nasıl bir jenerasyondan geldiğini, nasıl bir annesi babası olduğunu birazcık temsil etmesini istiyorum. Zaten Sims bunu yeterince yapıyor ama Tamamen bambaşka bir karakter ortaya çıkarmak yerine ben birazcık jenerasyonlara daha bağlı kalmak istiyorum. Umarım bu düşüncem de hoşunuza gider. Karakterimiz fazlasıyla kıskanç, vejeteryan <laughs> ve materyalistik bir insan. Yani para biriktirmeyi seven bir insan, parayı seven bir insan. Tabii ki de bu özelliklerde yeşili, yani mint rengini, aslında mint tam yeşil değil, yeşil mavi karışımı bir renk. Onu temsil ettiği için özellikler de bu şekilde seçilmiş. Zaten challenge'ı az çok bilenleriniz biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. O yüzden onları şey yapıyorum. İnsanlarla şakalaşmayı seven bir karakter olacak. Evet, yüzü az çok bu şekilde oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Ben nedense çok beğendim. <laughs> Gerçekten çok beğendim. Eğer hani videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız videoların altında yorum olarak belirtirseniz ve videolarımı beğenirseniz kanalıma abone olup bir de zil butonuna tıklayabilirseniz çok sevinirim. Haberdar olabilmek adına. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım izlemeye devam edersiniz. Umarım videolarım hoşunuza gider. Bu kadar. Şimdi Mackenzie'yi izlemeye devam edebiliriz. Teşekkürler tekrardan.